Ünlü bir YouTuber Noah Kagan Threads'te şu paylaşımı yapıyor. Bu lisede iyi notlar al, üniversiteye git, istikrarlı bir iş bul, sıkıcı bir ofiste haftada kırk saat çalış, altmış beş yaşına kadar çalış, en iyi maceralarını emekliliğine kadar bekle ve sonra öl hayatı. Bu hayat değil. Ama başka bir kullanıcı adı Brian şöyle yanıt veriyor. Üniversiteye gittim. Haftada otuz dört saat çalışıyorum. Ofis yok. İş yaşam dengesi, iyi para. Influencerlarda sevmediğim şey şu ki eğitim ve güvenli bir işe sahip olmanın kabusmuş gibi davranmaları. Çoğu okulda veya üniversitede başarılı olmamış ya da hayatlarında tek bir gün bile çalışmamışlar. Ama yine de onların açıklamaları dinleyenler üzerinde ilgi yaratıyor. Bu sayede içerik üreticileri güncel kalıyor. Shaq bunu çocuklarına söylüyor.
In order to touch any of my cheese, you have to present me two degrees. Cheese means money.
Money.
As a father, I'm not gonna give them handouts. They have to get a bachelor's and a master's.
Muhtemelen senin ebeveynlerin de benimkilerle aynı hikayeyi sana anlatmıştır. Ben çok iyi bir çocuk olarak kendi isteğimle onların tavsiyelerini takip ettim. Tıpkı şu an herhangi bir Orta Doğulu <laughs> çocuğun söylediği gibi. Şimdi ilk noktaya gelelim. İyi notlar. Okulda başarısızdım. Basitçe söylemek gerekirse okulla ilgilenmiyordum. Öğretmenleri dinlemiyordum ve klasik sınıf palyaçosuydum. Yaşadığım mahalledeki hiçbir arkadaşım okulla ilgilenmiyordu. Fark şu ki bir şekilde lise diplomasını almaya başardım. Ama hala üniversiteye girmemi imkansız görüyordum. Öte yandan korktuğum ebeveynlerim vardı. Ya da daha doğrusu onları utandırmak ya da onları hayal kırıklığına uğratmak korkusunu taşıyordum. Bir şekilde iş mühendislik bölümüne yöneldi. Bunun arkasındaki sebep seni şu an şaşırtabilir ama o zamanlar yapabileceğim en fazla araştırma buydu. Akıllı bir Rus arkadaşımın mühendislerin iyi maaş aldığını ve stabil işlere sahip olduklarını söylediğini duymuştum. Önce ona baktım, sonra kendime baktım ve düşündüm. Sadece mühendislik bizi biraz zorlayabilir. Biraz daha da fazla para kazanmam gerekiyor. O yüzden ona başka ne yaparak daha fazla kazanabileceğini sordum. Cevabı işletme yönetimi oldu. Eğer bilgim eksikse başkalarına soru sormayı herkese tavsiye ederim. Rus arkadaşımla yaptığım konuşmanın ardından evime gidip sadece işletme yönetimi ve mühendislik anahtar kelimeleri olarak geri döndüm. Bunun dışında hiçbir şey bilmiyordum. Aynen o kelimeleri işletme yönetimi ve mühendislik Google'a yazdım. Şaşırtıcı bir şekilde endüstri mühendisi adı verilen bir alan olduğunu keşfettim. Kısa bir araştırma yaptıktan sonra memleketimden oldukça uzakta, benden herhangi bir özel gereksinim istemeyen bir <laughs> üniversite buldum. Rüya gibi. Hadi gidelim. İlk yıllarımda hiçbir şey anlamadım. İlk dönemimde Newton'un kavramlarından bahsetmeye başladıklarında durum gerçekten çılgınca bir hal aldı. Diğer herkes derse odaklanırken ben sadece Newton kim ya diye düşünüyordum. Çünkü aklımdan tek geçen şey bir tane çizgi filmi vardı.
He's so
Ancak şimdi Nathan Newton'u bir kenara bırakacaksak şunu hatırlatmak isterim. Memleketten arkadaşımla tabii ki hala iletişimde kalmıştım. Birçoklarının hayatta kalabilmek için suçlu faaliyetlere yöneldiğini gördüm. Ben her zaman sınırlarımı bilirdim. Hiçbir zaman suçlu olamazdım. Daha önce de söylediğim gibi ailemin başlarını utançtan eğilmiş görmek düşüncesi beni her zaman doğru yolda tutuyordu. Sadece bir tane şansım olduğumu biliyordum. İşletme mühendisliği, yani endüstri mühendisliği benim için tutmalıydı. Bu refah hayatından kurtulmanın, kendimi desteklemenin ve aileme yardımcı olmanın yoluydu. Programlar yapmaya başladım. Hiçbir bahanem yoktu. Üniversiteye bakımcıdan önce gidiyordum. O sabah altıda mesaisine başlardı ve ben beş kırk beşte orada oluyordum. Nerede çalıştığımı tam olarak biliyordu. Bu yüzden o bir masanın ışığını açardı. Geri kalan salon ise karanlıkta kalırdı. Sanki bir film sahnesiymiş gibi. İşte böyle geçti üniversite hayatım. B planım yoktu. Hatta bir iş kurmayı bile düşünemezdim. Çünkü o bile önceden yatırım yapmayı gerektiriyordu. Her gün ders çalışıyordum. Kendimi konfor alanımdan çıkarmak için sürekli olarak stajlar yaparak ve farklı araştırma enstitülerde öğrenci olarak çalışarak kendimi geliştirmeye zorladım. Bunun nedeni yeterince zeki olduğumu düşündüğümden değil ama kendimi zorlayarak gelişim alanı yaratmam gerektiğindendi. Sadece bir iş bulabilmek için yüz doksan dört iş başvurusu yaptım. Beni başarılı yapan yetenek değil, tekrarlamadır, sabır ve her gün sıfırdan başlama kararlılığıydı. Sonunda olağanüstü notlar almaya başladım. Mezunların en iyi yüzde onuna girdim ve hatta mezuniyet törenine katılmadım. Bu başlı başına komik bir hikaye. Lisans eğitimim sırasında bana asla iyi bir mühendis olamayacağımı söylemişti. Nedeni şuydu: sen bir yabancısın. Yine de o aynı yabancı en iyi yüzde ona girmeye başardı ve o şık töreninize bile katılmadı. Kusursuz bir dünyanıza uymayı umursamıyorum. Bugüne kadar bu hikaye hala bana biraz ilham veriyor. Neyse. Mezuniyetten sonra ilk işimi küresel bir otomotiv üretim şirketinde buldum ve vergiler öncesi aylık beş bin dolar kazanmaya başladım. Harikaydı ama daha fazlasını istedim. Ailem zaten gurur duymaya başlıyordu. Çünkü ne kadar çok çalıştığımı, kariyerimi ve hedeflerimi nasıl odaklandığımı görüyorlardı. İşte o zaman fark ettim ki ailen ne yaparsan yap seninle gurur duyar. Onlar sadece dayanmanı ve pes etmemen gerektiğini görmek isterler. Eğer onlara her şeyini verdiğini gösterirsen sonucun hiçbir önemi yoktur. Şu anki sorun şuydu. Bu benim için artık yeterli değildi. Zihnimde bu zihniyet değişikliğine neyin sebep olduğunu düşündüğümde birçok hikaye geliyor aklıma. Ama bir anahtar an var ki o da Mercedes-Benz'deki stajım. Zihnimde başarmıştım. Bloklardan gelen adam üst düzey bir Şirkette işe girmişti. Ama iş arkadaşlarımla konuşurken çarpıcı bir farkındalık yaşadım. Bu insanlar burada çalışıyorlardı ama sanki ruhları çoktan bedenlerinden ayrılmış gibiydi. Her gün saatlerce otoyol trafiğinde sıkışıp kaldım. sekiz saat çalıştım ve neredeyse on bir saatimi dairemden uzak geçiriyordum. Gün ve gün rutin bana yorucu gelmeye başladı. En garip kısmı mı? Mercedes'te çalışıyor ve son teknoloji arabaların geliştirmesine katkı sağlıyordum ama onlara sahip olamıyordum. Onları etrafta sürerken görebiliyordum ama bir tane almak mı? Kesinlikle imkansız. Normal bir maaşla unutabilirsin bu hayali. Bir anda kendimi pahalı moda markaları satın alırken ve lüks tatillere çıkarken buldum. Aslında o tür şeyler benim hiç umurumda olmayan şeyler. Ama bu alışkanlıklar bilinç altımda sızarak bana yerleştirildi. Yıllar sonra bu alışkanlıkların finansal durumunu berbat ettiğinin farkına vardım. Eğer finansal zorluklardan nasıl kaçınacağınızı öğrenmek ve nelere dikkat etmeniz gerektiğini görmek istiyorsanız şu videoyu kesinlikle izleyin. Ama deminki dediğim düşüncemin temelinde emeklerimle geliştirdiğim ürünü satın alabilecek durumda olmamam zihniyetimi tamamen değiştirdi. Kendi işimi kurmam gerektiğini fark ettim ve kendime bir iş kurmanın zamanının geldiğini düşündüm. Unutmayın, başta refah sisteminden kurtulmak istediğimden bahsetmiştim. O durumda sağlam bir temele sahip olmadan iş kurmayı hayal bile edemezsiniz. O iki diplomam, Bachelor's ve Masters dediğimiz diplomalar tam olarak aradığım temeli oluşturmuştu. İnandığım şey şu: başkalarının yardımına güvenemeyen milyonlarca insan var. Bazı insanlar çekiç ve kesiciye sahipken bazıları tıpkı benim gibi önce bu araçları kendilerine yaratmak zorunda. İnternetteki sıfır maliyetle iş kurma iddialarına aldanmayın. Bu iddialar basitçe doğru değil. Her şeyin bir maliyeti vardır. Örneğin iş kuracaksınız, dizüstü bilgisayar lazım ya da başka bir şey yapacaksınız. Ona göre software lazım. Bu yüzden önce sağlam bir gelir sağlamaya karar verdim. Yine kazandığım o iki diplomaya borçluyum. Çünkü iyi maaşlı işlere erişimim vardı. Yavaş yavaş şirketler kurmaya ve bu konuda kendimi eğitmeye başladım. Bir iş modeli nedir? Unique Selling Proposition dediğimiz şey nedir? Business Model Canvas gibi hangi çerçeveleri kullanabilirim şirket kurabilmek için? Eğer bir iş modeli kurmayı metodik bir şekilde nasıl öğreneceğinizi merak ediyorsanız aşağıya yorum kısmına belirtiniz. Ben onları okurum ve ona göre içerik düzenlerim. İngilizce kanalımda eski videolarımda bu konudan bahsediyordum. Ancak görselleri çok iyi değil. Yine de içerik doğru ve faydalı. Ama Türkçe içeriği için bana yorumlara yazın. Ben ona göre Türkçe video çekerim. Bir yönetici olarak tam zamanlı çalışırken iş fikirleri üzerinde çalıştım. Sonra bir gün yakın bir arkadaşım beni arayıp temizlik şirketi kurma fikrini açtı.
Daha önce böyle bir iş fikri hiç aklıma gelmemişti ama neden olmasın diye düşündüm. Muhasebe yapmanız gerekiyor. Kontrol etmeniz, insanları işe almanız, onlara kontrat yapmanız ya da ödeme yapmanız, temizlik malzemelerini almanız gerekiyor. Görünüşte basit gibi ama aslında her işin gerektiği aynı faaliyetleri gerektiriyor. Bugünlerde ana işimde altı haneli bir maaş kazanıyorum. Çünkü fark ettim ki ana işim farklı yan işlerimi denememe ve büyütmeme olanak sağlıyor. Bahsettiğim yan işlerim için ana işimden sabahları çalışmaya başlıyorum ve ana işim bittikten sonra akşamları yine yan işlerim için ayırıyorum. Almak yerine inşa etmeye odaklandım. Peki o diplomaları gerçekten almak değer mi? Hayalci olmamayı ve finansal durumuma cesurca bakmayı öğrendim. O bahsettiğim diplomalar olmasaydı ben yüksek gelir iş sahibi olamazdım. Ve sadece o diplomaların sayesinde ben şu an serbest zamanımı yan işlerime ayırabiliyorum ve yatırım yapabiliyorum. Sonuç olarak bir diplomanın gereksiz olduğunu ya da işlerin sıkıcı olduğunu söylemek aptallıktır. Gerçek şu ki çoğu insan her gün hayatta kalabilmek için inanılmaz derecede çok çalışıyor. Birçok influencer farklı bir tablo çiziyor. Ama bunu yapmalarının sebebi kendi ilgi alanları ve motivasyonları. Hedefleri dikkat çekmek ve dinleyici toplamak. Bu yüzden bu tür açıklamalar yapıyorlar. İnsanlara cazip geliyor. Ne? Çok çalışmama gerekmiyor mu? Ne? McDonald's'ta ya da başka bir yerde çalışmak zorunda değil miyim başarılı olmak için? Üniversitedeyken bir Afrikalı arkadaşım bana şöyle söyledi. Kardeşim, ikimiz de ağzımızda gümüş kaşıkla doğmadık. Hadi sadece çalışalım. Bugünlük bu kadar. Outro yok. Hoşça kal.